Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte yeni bir bölümle bir karşınızdayım. Hatırlıyorsunuz bu fera portala girecektik. Kontrol edip. E, lafı fazla uzatmadan, yani video fazla uzatmadan şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar geldim. Hatırlıyorsunuz portalı genişletmiştik, buraları portal açmıştık falan filan. E, portala girmiştik. elli dört tane kömürümüz pişmiş. elli dört tane pişmiş. Zırhı bir yapalım. bir, iki, üç, dört demir. Şey. Arkadaşlar eğer ki bu video bayağı bir like gelirse, bu videoya gelirse size güzel bir içerik atacağım. Yani şey, yani on like'a bu bölüm, yani bu bölümden bir tane şey çekeceğim. Minecraft çekeceğiz ama farklı. Şimdi sekiz tane kazmayı bir yapalım. Kaldı mı kaldı. Fazla yapmışız. Bu zaten varsa tam sekiz tane yapmışız. Doğru. Bunlar çöp oldu. Onları şey, oraya gider kullanırız. Şimdi onlar pişerken arkadaşlar bir gidelim mi nedir bir kontrol edelim. Bence buralarda yoktur. Buraya doğru bir gidelim bakalım. Şuralara doğru. Arkadaşlar bu arada eğer ki nedir bulur, yani ne diyorum ya, ben kale bulursam bulursak, hayır tamam. Kale bulursak ben onun koordinatını bir tane kağıda yazacağım. Unutmamak amacıyla şuraya gidelim. Böyle bakarak oralara doğru belki vardır diye. Şu yukarılardan çıkalım. İnşallah bu bölümü bitiririz de, yani bu Minecraft'ı bitiririz, kendime gelirim. Şuraya doğru gidelim.
Bir bakalım. Ne? Doğru olmaz. Allah. Su yok. Su yok. Duralım beş. Aman gidelim. Şu yukarıdan. Ha, kazmam var. Ne korkuyorum ki? Lan. Şaka mı bu? Arkadaşlar bulduk. Kaleyi bulduk. Etrafını bir gezelim. Koordinatı kaçmış? Koordinatı kaçmış? Tamam. Ben şunun bir fotoğrafını çekiyorum. Kalsın diye. Çektim. Arkadaşlar burası kalsın. Bir bakalım içeriye. Arkadaşlar ama haberiniz olsun. Şu an ben kolay modda oynuyorum bildiğiniz üzere. Araştıralım. Sonra ok işaretleriyle yapa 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 çıkarız buradan. Şimdi şuraya bir tane odun koyalım. Böyle bir tane odun. Hoppa. Galiba yanında da vardı. Hatırlıyorsam. Evet, yanında da var. Hop. Gidelim. İnşallah bu bölümü bitiririz yani. Bu Minecraft'ı bitiririz. Arkadaşlar söylemeyi unutmadan söyleyeyim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İsterseniz atın, isterseniz atmayın. Allah'ım lütfen ya. Bulabileyim ya. İnşallah bulabilirim. Yardır. Arkadaşlar bir şey bulursam haber veririm. Yani benim amacım şu an şeyi bulmak. Wither. Wither dedim. Blaze. Blaze'i bulmak. Blaze lütfen çık ortaya. Eğer bu kalede yoksa nane yedik. Yaptığınız ve bomboş mu cidden? Vallahi alırım. Sinirden alırım bu sefer.
Devamı yok mu ya? Orası burası. Arkadaşlar. Daha zoru yapmak istemiyorum o yüzden. Derken bir tane daha buldum. Yan yana. Hemen gidelim oraya. Oranın da bir fotoğrafını bir çekeyim. Yani şeyimi alayım. Bulduk da. Allah. Kapısının girişini bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ben bulup geliyorum. Arkadaşlar buranın da ben koordinatını aldım. Şimdi aldım. Ee, iyi yer bulmuşuz. Haberiniz olsun. İnşallah bunda bari şey olur da. Daha iyi. Gideceğiz, yapacak bir şeyimiz yok derken. Bismillah. Arkadaşlar bir saniye, ben görüntümü açıp geleceğim. Arkadaşlar geldim. Size belki gözüküyor ama ben de gözükmediği için böyle yaptım. Sonradan gördüğüm için o yüzden. Gözlerim. Gözlerim varmış.
Arkadaşlar büyük bir, bir yerdeyiz. Aa, sandık. Alın ne olur. Hop. Altın elmas. Elim uçtu. Burada ne var? Hop. Altın. Çakmak. Ay. Keşke sonradan baksaydım. Sürpriz olurdu. Yerdir. Oranın zaten koordinatını aldım. Oraya doğru baka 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 gideriz. Bismillah. Sandık. Sandık var mı? Hadi, hadi, hadi. O yere geri döndük. Şuradan gidip ben şöyle bakmıştım. Buraya bak. Tamam arkadaşlar. Bulduk burayı. Burası büyükmüş, haberim yok. Aa, bulduk tamam. Bulduk. Bulduk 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 bulduk. Şuradan ya da şuradan. Neredeydi? Neredesin? Bak aynen buradan. Buradan yol çekeceğim. Mantar koy. Bunu koy. Arkadaşlar tamam. O zaman öbür iki bölümde Blaze'i kesmeye gideriz. Şimdi videoyu ben oraya gideyim. Yani öleyim. Evde bir hazırlanalım her şeyimizi. Sonra geliriz buraya. Bunu da ben şey de yapmış olurum. on bir dakikalık video tamam. İyi bari pişmiş mi? Pişmiş. Alalım. Üç şey varsa o zaman bir tane şey yapalım. Dursun. Artık bitti zaten. Arkadaşlar benim demek istediğim şey şu. Bunu şöyle alacaksınız. Şöyle. Demirle. Böyle işte taş toplayacağız hızlıca. Ama şey çok hızlı oluyor ya. Ya yandı ama şey çok hızlı oluyor. Şunda. Taşları ben şun, şunlarla toplamayı planlıyorum. Şundan bir bakalım.
Bakalım. Size de göstereyim ne kadar hızlı kırdığını. Zaten bir tane yapılıyormuş. Olsun. Ben çok yapabilirmişim. Bir tane de yapılır. Arkadaşlar benim demek istediğim şey şu. Yoktan üstüne çıkmış olamıyormuş. Gel yani şuraya. Şuraya. Şuraya tutturup iyice şimdi bir anda hızlı gelecek. Başladı. Tak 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 diye kıracağım. Böyle işte kıra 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 taş toplayacağız. Şimdi videoyu bitirelim. Öbür iki videoda devam ederiz. Arkadaşlar siz bu videoyu izlerken ben öğlen saatlerinde bu saatlerde yani on yedi yirmi beşlerde ikinci video çekmiş olacağım. Arkadaşlar bir saniye. Dediğim gibi bu saatlerde video çekmiş olacağım. Şimdilik video bu kadarlık olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dark Player iyi oyunlar diler. Bye bye.